Yaralarımı saran, elinden geldiğince beni koruyansın. Çocukken düştüğüm su kanalından beni kim kurtardı?
Yavru köpeğin peşinden gideceğini biliyordum. Şanslı.
Peki. Okulda bana musallat olan Akif'i kim susturdu?
Çelimsizin tekiydi. Sen efendiliğinden karşılık vermedin ona.
Yurt dışına okumak için gitmek istediğimizde babam izin vermemişti. Onu kim ikna etti?
Sadece senin ne kadar kararlı olduğunla ilgileniyordu. Ziya Yörükhan. Yörükhan. Ben Yörükhan mıyım değil miyim o bile belli değil.
Sen Yörükansın. Damarlarımıza akan kan aynı. Abi, biz bugüne kadar her şeyi bölüştük. Acılarımızı, mutluluklarımızı, her şeyi. Ve bu hep böyle devam edecek. Bizi sensiz bırakamazsın. Yakup Yörükhan, beni de Meryem'i de abisiz bırakamazsın. Sen çocuklarımın amcası, babamın en büyük oğlusun. Ve bu son nefesimize kadar da böyle devam edecek. Hadi evdekiler perişan. Yengem de mahvoldu. Hadi daha fazla üzme bizi.